Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, Kasım ayı aylık burç yorumlarına hoş geldiniz.
Yine aylardan Kasım, sanki sende kaldı bir yarım.
Evet, yine aylardan Kasım. Kasım'da aşk başkadırcılar burada mı? <laughs> Sonbaharın en güzel mevsiminden, e, kışın başlangıcı Kasım ayında. Bakalım boğaları neler bekliyor? Kasım ayı boğalar için nasıl geçecek? Hemen başlıyorum. sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Güneş ve Merkür Akrep Burcu'nda kavuşum içerisinde olacak. Bu dönemde daha fazla kendinize dönmeye ihtiyacınız olabilir. Şöyle söyleyebilirim. Ee, Güneş Akrep Burcu'nda, Venüs Akrep Burcu'nda, Merkür Akrep Burcu'nda. Ee, Kasım'ın ilk üç haftası Akrep Burcu temalarından etkileneceksiniz demektir. Ee, diğer kalan Kasım'ın son haftası da Yay burcuna geçiyor bu üçlü. O zaman da Yay burcu temalarından etki alacaksınız demektir sevgili boğalar. Bu dönemde, daha birinci dönemde yani, daha fazla kendinize dönmeye ihtiyacınız olabilir. Duygularınızı keşfedecek ve bu yönde kendinizi ifade etmeye çalışacaksınız. Doğa içerisinde vakit geçirebilir, içsel dönüşüm yaşayabilirsiniz. Şu doğanın güzelliğine bakın, sonbahar yaprakları harika, tablo gibi. Sonbaharın en güzel ayı Kasım ayı, bayılıyorum. Ben çok seviyorum. Kendinizi geliştirmek için faydalı olduğunu düşündüğünüz yeni eğitimlere katılabilirsiniz. Yurt dışı veya şehir dışı seyahatler gerçekleştirebilirsiniz. Her ayda olduğu gibi Kasım ayında da bir yeni ay ve dolunayımız var. Peki Boğa burcunu nasıl etkileyecek derseniz, sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Boğa burcunda ay tutulması gerçekleşecek. Sizin burcunuzda beklenmedik kararlar alabilir. Daha sonra da pişman olabilirsiniz. Biraz gergin bir tutumda olduğu için sağlığınız etkilenebilir. Kendinize daha fazla özen göstermelisiniz. Ani kararlardan mümkün olduğunca uzak durmaya çalışmalısınız. Bu ay tutulmasını daha ayrıntılı başka bir videoda anlatacağım. Şimdilik özet geçiyorum. sekiz Kasım'da saat on dörtte on altı derecede Boğa burcunda, yani kendi burcunuzda bir ay tutulması, tam ay tutulması gerçekleşecek. Uranüs de aynı derecede olduğu için Uranüs'ten bir temaya tutulması gerçekleşecek de diyebiliriz.
Az önce belirttiğim gibi ay tutulması videomda daha detaylı anlatacağım. Güney ay düğümüyle tetiklenecek Uranüsyen de olduğu için, yani e, Uranüs etkili olduğu için beklenmedik, umulmadık gelişmeler, ani gelişmeleri de e, yaşatacak demektir Uranüs'ten dolayı. Kaderlerinizle ve Merkür'le de e, yani yanık durumda olması sebebiyle de bazı bilgiler çok anlık gelecek fikirler, hisler, duygular daha yoğun çalışacak demektir. Burada e, baktığımızda Boğa burcu e, sizin birinci evinizde olan bu ay tutulması. Tabii ki ay tutulmaları e, kadersel e, dolunaylar olarak e, çalışırlar ve etkileri e, güneş tutulmasının, e, ay tutulmasının etkileri altı ay kadar sürebilir. yirmi dört Kasım'da iki bin yirmi iki yirmi dört Kasım'da Yay burcunda yeni ay gerçekleşecek. Hem sizin hem de partnerinizin maddi durumunda iyileşmeler söz konusu olabilir. Aynı zamanda yakınlarınızın sizi maddi konularla ilgili desteklediğini de anlayacaksınız. Duygusal olarak iyileşmeler ve özgürleşmeler de söz konusu olmaya başlayacak. Boğa burcunun Kasım ayındaki aşk durumuna bakacak olursak, on altı Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Venüs Yay burcuna geçiş yapıyor. İlişkinizde yakınlık ve tutku artmaya başlayacak. Partnerinizle birlikte içten paylaşımlar yapacak. İlişkinizi daha da ileriye götürmeye çalışacaksınız. Problemleriniz varsa bunları çözmek isteyecek. Ortak değerler oluşturacaksınız. on sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Merkür Venüs'le kavuşum içerisinde olacak. Partnerinizle sınırlarınızı belirlemek isteyebilir. Size zarar veren kişileri e, varsa tabii zarar veren kişiler ilişkinizden de uzaklaştırma kararı alabilirsiniz. Sorunlarınızla ilgili yeni gelişmelere adım atabilirsiniz. İlişkisi olmayan boğalar varsa bu süreçte yeni bir ilişkiye başlamak da size uzak bir fikir olarak gelebilir. Kasım ayında Boğa burcunun aile ve ilişkiler alanına bakacak olursak, yirmi dört Kasım'da e, Jüpiter Balık burcunda ileri hareketine başlıyor. Yeni insanlarla tanışmak ve sosyal hayatınızı aktifleştirmek için çaba sarf edeceksiniz. Konuştuğunuz insanları yargılamadan dinlemeye karar verebilirsiniz. Çevrenizi genişletmek için mükemmel bir zamana adım atıyorsunuz. Katılmak istediğiniz eğitimler veya etkinlikler varsa da buralara kardeşlerinizle ve ailelerinizle birlikte dahil olabilirsiniz. Yakın çevrenizle daha çok bir araya geldiğiniz bir dönem sizinle olacak sevgili boğalar. Peki Kasım ayı para ve kariyer durumuna e, bakacak olursak on yedi Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Merkür Yay burcuna geçiş yapıyor. İş hayatınızda yaşadığınız problemleri çözeceksiniz. Ortaklaşa yürütülen işler ya da projeler varsa burada daha olumlu işlere adım atacaksınız. Sorunun nasıl ve nereden geldiğine odaklanmak sizi sorunlardan uzak tutmaya yetecektir. yirmi iki Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Güneş Yay burcuna geçiş yapacak. Kariyerinizle ilgili yükselişe geçmeniz için oldukça güzel bir dönem olacak. Sık sık seyahat ettiğinizden dolayı yakın çevrenizle iş görüşmeleri gerçekleştirebilirsiniz. Maddi anlamda sizi kaygılandıran durumları güvendiğiniz bir kişiyle konuşarak halletmeye çalışmak isteyeceksiniz sevgili boğalar. Gezegenlere bakalım şimdi. Ee, Güneş yirmi iki Kasım'a kadar Akrep Burcu'nda ve sizin yedinci evinizde. E, boğaları nasıl etkiliyor derseniz ilişkileri anlatan alan yedinci ev. E, Güneşle ilişkileriniz hareketleniyor demektir. Evlilik, eş, partner, iş ortağı, hoca, danışman, rehber demektir yedinci ev. E, yolunuza eşlik eden kişileri ve başkalarıyla birlikte yürüdüğümüz yolları temsil eder yedinci ev. Akrep Burcu ise parasal konuları simgeler. İşinizde ortaklık ya da işbirliği içinde olduğunuz, birlikte iş yaptığınız, birlikte kazandığınız kişiler varsa parasal konularda da yeni düzenlemeler yapabilirsiniz. Kazançlarınızın paylaşımı, hangi ödemelerin kime ait olduğu gibi konular. Örneğin şimdi bu ikisini birleştirirsek yedinci ev ve Akrep Burcu. Eşinizin, partnerinizin parasal gündemleri olabilir <laughs> özetle. Akrep Burcu başkalarından gelen maddi kaynakları yedinci ev eşi temsil ettiğinden Güneş de güç kazanmak demektir. Eşinizin gelirlerinde bir artış olacak demektir. Evliyseniz tabii ki. Bir değişim olabileceğini de söylüyor. Yani evli değilseniz iş ortağınız vardır. O yüzden de bir kazancınız olabilir bu transitle birlikte. Bankacılık işlemleri vardır ayrıca akrep temaları arasında. Yedinci ev ise kontrat, taahhüt, işbirliği, sözleşme demektir. E, bir bankacılık hizmetinden yararlanmaya başlayabilirsiniz. Bunun için vereceğiniz bir taahhüt olabilir. Yani finansal konular öne çıkacak demektir yirmi iki Kasım'a kadar sevgili boğalar. Şimdi de Venüs'e bakalım. Venüs de sizin yedinci evinizde on altı Kasım'a kadar. Eşinizin, partnerinizin yaşamında parasal konular, güzel gelişmeler, fırsatlar demektir. Kendisi için bir süredir finansal problem içinde ise şimdi pozitif yönde bir değişim, bir rahatlama olabilir. Sizin için de aynı olasılık geçerli. Bir ödemenizi yapabilirsiniz, bir borç sonlanabilir. Satın almak istediğiniz önemli bir şey varsa bu alışverişi yapabilirsiniz. Şimdi Jüpiter'e bakalım nerede? yirmi sekiz Ekim'den yirmi Aralık'a kadar e, Balık burcunda, e, on birinci evinize dönüyor yirmi Aralık'a kadar on birinci evinizde olacak. Burası da sosyal çevre alanı. Yılın ilk beş aylık döneminde sosyal yaşamınızda, arkadaşlıklar içinde sizi üzen, bağ kuramadığınız şeyler yaşadıysanız E, gücendiyseniz dostluklar içinde e, köklenemediğinizi hissettiren şeyler olduysa ikinci kez yaşanacak bu balık döneminde bağlarınızı çok daha güçlü kılacak şeyler olabilir. Bu kez çok daha net görebilirsiniz sevgileri, sizin için yapılan güzel şeyleri, size verilen değeri. Geçmişe bakıp yanlış düşündüğünüzü fark edebilirsiniz. Ne kadar çok sevildiğinizi daha güçlü şekilde hissedebilirsiniz. Dostluklarınızdan gelecek, sizi mutlu edecek şeyler olabilir. Küslükler olduysa barış gelebilir. Şimdi çok daha güçlü bağlarla devam edebilirsiniz arkadaşlıklarınıza. Sosyal hayatınızı iyileştirecek, güzelleştirecek, renklendirecek bir şeyler geliyor e, Jüpiter'in bu transitiyle birlikte yirmi Aralık'a kadar. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, şimdi de Mars gezegenine bakalım. Mars gezegeni retroda otuz Ekim'den on iki Ocak'a kadar retro konumunda olacak. Bakalım Boğa burcunu nasıl etkileyecek? Siz bu retroyu ikinci evinizde deneyimleyeceksiniz. İkinci ev konuları üzerinden etki alıyor olacaksınız sevgili boğalar. İkinci ev para evidir. Kazançlar, masraflar, harcamalar, ödemeler, kişisel gelirler bu evin konusudur. Mars retrolarında da agresyonlu deneyimler yaşanabiliyor. Neler olabilir? İstenmeyen bazı masraflar doğabilir bu dönemde. Biraz keyfinizi kaçırabilecek para çıkışları olabilir. Satın aldığınız şeyler düşündüğünüz gibi çıkmayabilir ve paranın boşa gittiğini düşünebilirsiniz. Böyle deneyimler getiriyor ikinci evde Mars retroları. Mars hareketi temsil ettiğinden retroları yavaşlamayı anlatıyor ayrıca. O yüzden de bu dönem ikinci ev, yani para konularının yavaşlayabileceği, e, parasal konularda beklemelerin olabileceği, belki de ilerlemekte zorlanabileceğiniz bazı alışverişleri bekletebileceğiniz bir zamanda e, diyebilirim. E, bir şeyi, bir olasılığı önden bilirsek önlemini de alabiliriz o şey için. Her zaman diyorum, retrolar korkulacak bir şey değil. E, sadece yavaşlamalar oluyor. E, bu olasılığı da önceden bilince, önlem alınınca e, gayet rahat atlatılacak. E, sonuçta retrolar da geçici bir şey. Siz de retroya girmeden maddi anlamda önlem almaya e, çalışırsanız, rahat atlatırsanız e, diyebilirim. Tedbirli olarak, önlem olarak retro etkilerini minimize etmek de mümkün. Astroloji ilmi korkmamız için değil, tedbir almamız için var. Bir uyarı olarak söylüyorum, parasal zorlanmalar yaşayabilirsiniz bu retroda. on iki Ocak'a kadar. Alacaklarınız, kazançlarınız elinize her zamanki düzeni e, içinde e, geçmeyebilir. Para akışınız sekteye uğrayabilir. O yüzden ne yapmak iyi olur? Retro öncesi kenara güvence oluşturabilecek bir bütçe, bir para koymak, retro harcamalarını küçülterek girmek, retroya e, borçları büyütmemek, kredi kartı harcamalarında kontrollü olmak, ölçülü olmak da iyi olur. E, başkalarına maddi konularda bir şey vaat etmemek, tutamayacağınız sözler vermemek sizin yararınıza olacaktır sevgili boğalar.
Sağlıklı, neşeli, keyifli, güzel bir Kasım ayı geçirmenizi diliyorum ve güzel bir olumlamayla videomuzu sonlandıralım. yirmi bir gün boyunca en az günde yedi kere tekrar edin bu olumlamayı. Kasım ayında şansımın, bahtımın, sağlığımın, mutluluğumun, huzurumun, bolluk ve bereketimin, hayallerimin de ötesinde en iyi ve en yüce şekilde çoğalmasına niyet ediyorum. Şimdi de şükür enerjisi olumlaması yapalım. Her işim gücüm rast gidiyor. Planladığım her şey tam da olmasını istediğim gibi gerçekleşiyor. Şans kapılarım her zaman açık. Bütünsel anlamda sağlıklıyım. Para her zaman elimin altında. Hayattan keyif alıyorum. Her şey için sonsuz şükürler olsun. Evet, aktif etmek için yorumlara şükürler olsun yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili boğalar. Kalbinizden geçirdiğiniz, uzun zamandır olsun diye dua ettiğiniz, hayalini kurup heyecanlandığınız ne varsa sizi bulsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olursanız sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.